Bugün hep beraber yeni güncelleme ile gelen e, Sushi Metre falan var işte. Katana Krallığı etkinliğini tamamlamaya çalışacağız.
Hı.
Oynayacağız yeni güncellemede şöyle. Ahmet.
Evet.
Nasılsın Ahmet?
İyiyim ben.
Nasıl gidiyor B S yolculuğu?
Çok iyi geliyor. Kostüm aldım.
Üçüncü karakteri Bull'u maxlamayı ne zaman düşünüyorsun?
Dersi miyim bu?
İşte maxlamayı ne zaman düşünüyorsun?
Deli mi? Ee,
Lan Lili'yi değil, Lili zaten max. Ben ben Bull'dan bahsediyorum.
bunu, ha?
Ahmet kulak zarının neyse boş ver. Tamam yok bir şey, sen devam et. Allah aşkına yok bir şey.
Bulmaz.
Oğlum seviyeden bahsetmiyorum, kademeden bahsediyorum. <laughs>
Kimin kademesi?
Ya oğlum bul bul. Bul'un kademesi.
Gümüş üç.
yetmiş üç mü?
Gümüş üç, üç.
yirmi üç. yirmi üç. Vay anasını.
Üç.
Lan üç ne üç?
Gümüş üç, üç.
<laughs> Tamam abi. Anladık, Kürtsün anladık.
Güzel.
Arkadaşlar şaka bu arada, Ahmet Kürt değil. Buradan bir kamu spotu geçelim. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar bu arada size önemli bir detaydan bahsedeceğim. Siz de bu sezonun e, vallahi unuttum ya, bekle ya, kredilerini.
Biriktirin.
Elim çarpıp duruyor. Sezonda kredileri biriktirin. Yeni ultra efsanevi gelecek olan karakter e, neydi lan adı, sen hatırlıyor musun?
Dur şey.
Ya işte bir tane bir şey vardı ya. Neyse bir şey et, bir şey diret, boş ver. Kardeş ben şuradan Naruto'yu çağırıyorum. Gelirse gelir. Şu an savaşıyor.
Yüklemede.
Arkadaşlar bu arada size bir tane adamla adamı göstereceğim. Y T Mertcim diye bir ka-, e, bir adam.
Beni arkadaşlığa ekledi. Beni çok sever kendisi. Adam dünya rekoru kırmaya çalışıyor. Bundan bir önceki dünya rekoru elli bin kupalık adam sıfır kupaya getirmişti. Bu adam da yüz bin kupadan sıfır kupaya getirmeyi planlıyor. Mesela burada yanlış yazabilir.
Dur.
Mesela burada yirmi altı bin beş yüz gözüküyor. Ama profiline girdiğimizde otuz bir bin otuz bir gözüküyor. Bu adam bu sayıyı nasıl yakalamış ona hala hayret ediyorum. Neyse. Adam Bibi ile dünya sıralamasında, Chester'la da dünya sıralamasında ama önceki sezonun Chester'ı.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey diyeceğim.
Bibi ile şu anki sezon dünya sıralamasında bakabilirsiniz. Hatta Bibi ile en son dünya sıralamasında yirminci sıradaydı. Bir bakalım hep beraber. Şöyle.
Arkadaşlar ne diyeceğim? Hayır, tam iki yüz bin kupa oldu.
Allah Allah. En son yirmi idi adam.
Ha, o gibi bir şeydi.
Nerede lan şimdi? Ay Serdar. Bak bu da oynuyordu. Mert'cimle bak bu da oynuyordu.
Vay be.
Bir insan adına niye Mert'cim koyar ya?
Hani Adonis var ya.
Evet. Neyse o bin dört yüzlerde ya. Hah.
Davut abi Adonis mi? Haya mı?
Hayra yener Adonis'i. Bak mesela bu adam. Bu adam Poco'yu bir keresinde bin iki yüz yapmıştı. Şu an Poco'yla düşmüş de bir aralar bin iki yüz falan yapmıştı. Hemen yazalım kanka, video çekiyoruz.
Lan ne oldu?
He?
He tamam. Yok bir şey.
Evet arkadaşlar şöyle yazalım bakalım. <clears throat> Ona göre. Arkadaşlar bu arada e, boğazımda gıcıklanma oluyor. Kusuruma bakmayın. Hemen. Bu arada arkadaşlar Ahmet sen konuşmaya devam et. Ben yazıyorum şu anda. Ona göre.
Aa. Ahmet'in interneti gitti sanırım. Arkadaşlar bekleyin hemen. Arkadaşlar şu an geldi herkes oyuna. Ahmet falan çıkmıştı, geldi. Naruto da baktı, kanalımı bulamadı. Bir tekrar deneyecek. Bakalım böyle gidiyoruz.
Evet.
Sonu nereye varacak?
Ee, merhaba arkadaşlar. Şey, bakıyorum da ben aşağı şey YouTube'a giriyorum da bir tane mesela. Ben aşağı bakıyorum arkadaşlar. Şey bir gün giyeyim dedim. Bir baktım çok yorum gelmeye başlamış. Şey çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Ve yani çok mutlu ediyorsunuz. Daha fazla yorum atın.
Ahmet'i çok mutlu ediyormuşsunuz arkadaşlar. Ahmet'i daha çok mutlu edebilmek için e, yorum atarsanız <laughs> seviniriz.
Evet. Mutluyum ben.
Mutlu bak, mutlu değil arkadaşlar, sakın mutlu demeyin. Mutlu.
Mutlu evet. Mutlu. Benden öyle kalın.
<laughs> Neyse ya Ahmet, vallahi alemsin.
Mesela mesela
Arkadaşlar Naruto sonunda bulabildi benim kanalımı. Abone oldu.
evet.
Şimdi savaşçı seçiyor.
Arkadaşlar bana bir şey diyeceğim. Şey şimdi böyle biz bir videomuzu on beş beğeni falan alabilirsek sizi şey Brawl Stars'tan hackleyebiliriz yani. Videomuzu alabiliriz. Yani alabiliriz yani öyle diyeyim. Bu arada beğeniler biraz yani iyi olmaya başlıyor. İyi. Güzel.
Heh. Mutasyonlu, tamam Ahmet. Sen de aynen Rico kal. Rico Rico. Değişme. Heh. Tamamdır, sıkıntı yok. Arkadaşlar biz başlıyoruz ilk maçımıza.
Evet arkadaşlar. Video beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda Ahmet yazın.
Arkadaşlar Max'in Max'inki çok güzel.
Davut.
Max'in mutasyonu çok güzel. Sen istediğin kadar basıyorsun, hiç bitmiyor mesela. Hiç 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 azalmıyor. Sınırsız. Bekleyin arkadaşlar. Ha şöyle bana pas atsalar. Pas atsalar oradan atardım da. Ahmet, Ahmet kesin orada birisi var diyeceğim de. Tamam. Ahmet. Konuşsana oğlum.
Ya yine bunun telefonu kapandı arkadaşlar ya. Bir hal çare lazım şuna. Allah. Ha, adamın taretine bak. Oha çüş. Ben bu kadar olacağını düşünmüyordum. Heh, üçünü de ben öldürdüm. <laughs> Naruto sen ne yapıyorsun orada ya? Ha şöyle, benim zaten sınırsız şeyim var. Abi ben gittiğim anda öldüm lan. Ne anladım ben bu işten ya? O değil de şu maç bitsin, Ahmet'i arayalım. Ha şöyle. Böyle öldürülür arkadaşlar. Ver ver. Hadi hadi. Ya hadi ya. Topu verse gideceğim atacağım. Allah'ım ya. Ya şu maçta ben olmasam ne yapacaklardı bunlar ya? Ha bir de <laughs> Supercell'e bak ya. Ahmet'i yıldız oyuncu yapmış. Hayret bir şey. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi suç, sushi açılımı yapacağız. Basalım. Tık. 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 Oo. Müdahale var kardeşim. Abi bir cehennem dese de bir Kenji'ninkini verse ya. Neyse. Şöyle bekle diyelim Naruto'ya da. Size arkadaşlar hala bekliyorum Ahmet ya. Arasın diye. Of. Aha aradı lan. Evet, Naruto sormuş. Ahmet kim bu arada?
Evet. Bir dakika arkadaşlar, yükleniyor.
Benim mal kuzen.
Aynı kendi tipi gibi. Yani hocam yani kendi tipi daha çok mal. Her tarafında sivilce var.
Aynen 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 kardeşim öyle.
Tabii canım benim. Hatta ben her gün görüyorum arkadaşlar böyle eğer
<laughs> Arkadaşlar CapCut olsaydı aynen aynen yapan bir gif vardı, onu ekleyecektim ama.
geldim arkadaşlar. Bu arada maç güzel miydi arkadaşlar? Güzel şey beğenin. <laughs> Ya.
Ya ne oluyor abi benim bu tablete?
Arkadaşlar tablet gidiyor Davut abimin. Benim de telefon bozuk.
Allah Allah. İzlediğine diyor. Ahmet bu arada sen yanlış aksesuar almışsın ha.
Hangi olarak?
Vallahi o can önemli değil de senin diğer aksesuar alman lazımdı. Bul bul.
Ne lan?
Bul lan bul bul.
Oğlum ben buradan canı alıyorum. Şeli falan gelirse daha rahatlık alıyorum.
Lan sen adam olmazsın var ya.
Anne sen, sen çok çok olursun da. Kime atmış? O kime atmış?
Boş ver be kanka. Seni seni escort sitesine atmış.
O ne lan?
Yok bir şey, devam et. Neyse.
O ne? Onu, onu bir sor.
<laughs> Boş ver boş ver sen.
Sorma onu. Onu bir sor.
Neyse arkadaşlar bunu duymadınız.
O, o vay.
Ahmet boş ver. Boş ver be Keloğlan.
Oha lan. İkonun kolu sallanıyor Davut abi.
<clears throat> Hadi hazırlanın başlayalım.
İkonun kolu sallanıyor Davut abi. Ben şey çevirdiğim zaman.
Tamam. Bu maçtan sonra hızlıca bir maç daha yatalım. Ondan sonra videoyu bitirelim, tamam mı? Bakalım bu adamlar biraz dişli rakip gözüküyorlardı derken biz yeneriz ki bunları. İnşallah.
Yenemezsin.
İnşallah yani inşallah diyelim.
Hani yenemez oğlum.
Ya Naruto niye A F K ya?
Davut abi. Yo A F K değil adam.
Aa, daha demin A F K'ydı bilmiyorum.
Ya of ya.
Ben kurtardım ben. Ben işte ben ben.
Halledin.
Ben olmasam siz ne yapacaktınız?
Halay çekecektik.
Spike ya.
Hadi.
Spike ya. Ben olmasam var ya.
Gelelim var ya.
Abicim sen nereye atıyorsun ultini ya? Doğru düzgün yerlere atsana ultiyi.
Ya konuşma. Sen ne atıyorsun diye?
Ya ulti atmadım ki ben, aksesuar attım.
Akşam ne atıyorsun diyorum.
Ya dümdüz atıyorum aksesuar, nereye atabilirim? Çıldırtma adamı.
Ulan akılsız. Sen sanki çok biliyorsun da.
Ahmet kupaya bak. Kupaya bak öyle. Neyse arkadaşlar sinirlenmeyeceğim.
Dur bakayım ben.
Ben nasıl bire dört oynadım? Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Oo tamam. Neyse. Neyse. Biliyorsun.
Ben daha yıldız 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 yani. Hazırlanın başlayalım. Bir de üzgün surat. Üzüldük abi. Hazırlanın başlayalım.
Bekle. Geldim.
Dur Ahmet dur, aman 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 sen Juju seç. Aman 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 sen bir daha Rico Miko seçme.
Niye?
Sen Juju seç. Hani sen orada bot gibi dursan kalsan bize daha yararlısın.
Sen bak.
Oğlum sen Rico'nun <laughs> ultisini nereye atıyorsun sen Rico'nun Rico'nun?
Eyvallah. Allah on beş kişi dalıyor. Üçüne de mutlu bunları.
Hadi gali sıçtık adam.
Bir kişi yanda, bir kişi ortada. Allah.
Oo biz bunları yeneriz lan, yeriz lan biz bunları. Çitlek çekirdek lan bunlar bize. Ya ben niye dondum orada kaldım öyle? Normalde donup kalmamam lazımdı ha. Bekleyin arkadaşlar. Ya abi ben o kadar canını azalttım. Lan abi hiç mi mermi tutturamaz insan ya? Ya hiç mi mermi tutturamaz ya?
Oha, ayı iki tane. Ayı. Ayı. Oha oha. Birini öldürüyoruz, diğeri kalıyor ya. Tam öl. Tam gidiyordum gidiyordum ya. Tam gidiyordum ya. Tam gidiyordum. Hayır, daha benim ne yapmam lazım anlamadım ki, anlamadım ya. Anlamadım, anlamadım kardeşim, anlamadım. Ne yapabilirim daha ben ya? Daha ne, ne yapabilirim bak, o kadar adam öldürüyorum ya. Of. Hadi gali. Şuradan bir kurtulsak. Oğlum. Yeneceğiz lan sizi, bekleyin siz. Pas ver, pas pas pas. Pas. Hadi hadi at. Boşluktan da atamasaydı zaten. Zaten yani. Oo, Nita A F K. Sıçtılar. Lan oğlum ona o top nasıl sınırda kalabiliyor? Ya Supercell ya. Başkası atsa direkt gol olur. Davut atınca ulan şeye bak. Allah, tam nişanımı almıştım var ya. İşte bunun için arkadaşlar karakterleri maxlayın. <laughs> Yoksa siz gidemeden olmuyor, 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 olmuyor. Ha şöyle sonunda ya. Yıldız oyuncu Ahmet. <laughs> Nasıl Ahmetse. Neyse arkadaşlar ya, bizden bu kadar. Ahmet'in de telefonu bir türlü kapanıp kapanıp duruyor. Buna bir hal çare bulamadık. Bizden bu kadar arkadaşlar. Paydos yoksa çıldıracağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.